Evet, ödülünü almak üzere Aynur Açıkgöz'ü alkışlarla sahneye alıyoruz.
Tebrikler. Her biri şahane görünüyor.
Ay ışıl ışıllar. Ay Gökay.
Ha.
Tabii burada damatlık olsa, gerçi sen de damatlık gibisin baksana maşallah. Ama insan böyle gelinlikler görünce evlenesi geliyor. Hoş geldiniz efendim.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Elif.
Dedim ki bu kadar güzel gelinlikleri göremeyeceğiz galiba bugün. Bekle bekle yok, bekle bekle yok. Dedim ki eyvah, nerede o janjanlı? Ben böyle dışarıdan Nişantaşı'ndan geçiyorum. Nasıl parlıyor ama, nasıl parlıyor? Aynur Açıkgöz, gerçekten muhteşemsiniz. Defileye çıkasım geldi biliyor musunuz? Defileye çıkasım geldi. Benim eski yıllarımı hatırlattınız ki keza aynı şekilde. Tuğba Hanım nasıl ama?
Çok şahane inşallah.
Harika.
Gelin damat şovda da görmek isteriz efendim sizi.
Teşekkür ederim.
İnşallah bir sonrakine ben de sizlere efendim inşallah imzam olan bir kostümle, gelinlik olmak zorunda değil, mutlaka görmek.
İnşallah. Çok mutlu olurum.
Yani asla.
Çok.
Evet Aynur Hanım, çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Tebrik ederiz sizi.
Sizlerle birlikte olmak çok büyük onurdu benim için. Bir başka defilede umarım görüşürüz.
İnşallah.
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 Çok mersi.
Evet, karşımızda Aynur Açıkgöz var. Kendisi bugün yılın gelinlik modacılarından bir tanesi. Bugün defilesi vardı. Evet, nasıldı? Nasıl geçti?
Çok güzeldi. Gayet güzel bir gece hazırlamışlar. Bu arada bu vesileyle tekrar Oksana Hanım'a teşekkürlerimi iletiyorum. Her şeyde olduğu gibi el attığı şeylerde çiçek açtırıyor yine. Bizim de defilemiz gayet güzeldi. Biraz yoğun bir süreç oldu bizim için, hazırlık aşaması vesaire. Ama ödülümüzü de aldık. Bütün yorgunluğumuzu da bırakmış olduk böylece.
Evet, çok tebrik ediyorum. Nice daha ödüllere inşallah. Tekrar böyle güzel organizasyonda birlikte olmak benim için de gurur verici. O zaman size iyi akşamlar diliyorum. Tebrik ederim bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.